Hazreti Amine diyor ki işte, dedi gördüm ol Habibin anesi, bir acep nur kim güneş pervanesi, berk urup çıktı evimden nagehan, göklere dek nur ile toldu cihan. Gökler açıldı ve fetholdu zulem, üç melek gördüm elinde üç alem. Biri mağrip, biri maşrıkta, e, anın biri damında dikildi Kabe'nin. Bildim anlardan ki ol halkın yegi, kim yakın oldu cihana gelmeyi. Erdi huriler bölük bölük buğur, yüzleri nurundan evim toldu nur. İndiler gökten melekler saf saf, sahneye bakın siz. Kabe gibi kıldılar evim tavaf. Hakikaten bu rivayetler direkt Hazreti Amine'den geliyor. İbnül Cevzi ilk şiire döken. Melekler gök, gökten ışıltılı yara, e, yaratılmışlar indiler ve Kabe yerine benim evimi tavaf etmeye başladılar. Duvarın öte tarafını görmek keyfiyeti zuhur etti.